Bu dersimizde C plus plus programlama dili hakkında bilgi sahibi olacağız. Sevgili arkadaşım, C plus plus orta seviyeli bir programlama dilidir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren geliştirilmeye başlanmış ve günümüzün halen popüler yazılım dillerinden birisi olma unvanını taşımaktadır. Nesne yönelimli programlama dili olma yapısına sahip olan C plus plus bugün birçok alanda kullanılmaktadır. Örneğin işletim sistemleri, yazılım dillerinin derleyicileri, makine öğrenmesi ve oyun yapımı gibi sektörlerde C plus plus yazılım dili kullanılmaktadır. C plus plus programlama dilinin uzantısı nokta C P P'dir ve sevgili arkadaşım, C programlama dilinin devamı olduğundan her C programı C plus plus programlama dilinde çalışmaktadır. Ancak her C plus plus programı C programlama diliyle çalışmamaktadır. Ve C plus plus çok paradigmalı, yaygın olarak kullanılan genel amaçlı bir programlama dilidir. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde C plus plus yazılım dili hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Haydi şimdi diğer yazılım dilleri hakkında bilgi sahibi olalım.